Sevgili dostlar, merhaba. Dün bahsetmiştim, biraz rahatsızım. Hala rahatsızlığım devam ediyor. O yüzden hani biraz nefes problemi yaşıyorum. Kesik kesik olabilir performansım. Peşinden özür dileyeyim. Çok fazla bitki çayı falan içtiğim için kafam da çalışmıyor. Biliyorsunuz ben insanların ve iyi protein tüketmesini savunan bir insanım. Maalesef çok fazla bitki çayı tüketince zihnim donuklaşıyor. Bu yüzden biraz hafif bir konu seçmeye karar verdim. Şimdi belki fark etmişsinizdir, Twitter'da böyle yapılan saçma yorumları falan da çok alıntılıyorum artık. Benimle ilgili yapılan yorumlardan bir tanesi ilgimi çekiyor. Bunun üzerinden bir şey konuşacağız. Bana dair konuşmayacağız ama yani şey değil, bana öyle dediniz, öyle değil falan gibi bir şey değil. O konsepte dair konuşacağız. O da yaşlılık. Şimdi tabii şey, o normal, işte yaşlı gösteriyorsun. Buna yapabileceğim bir şey yok. Bu genetikle ilgili bir şey ama epey sayıca çok kişi işte yaşlı gibi davranıyor, yaşlı gibi konuşuyor ve bunu kasten yapıyor. Hani yaşlı gibi görünmeye çalışıyor falan demişler. Bunun üzerine biraz düşündüm yani. Hani ben böyle yorumları önemserim. Şöyle önemserim. Yani hani birisi bana yaşlı, çirkin, salak falan dedi diye canım sıkılmaz. Öyle bir önemsemek değil ama niye öyle diyorlar? Yani bunların hepsi benim için birer veridir arkadaşlar. Üzerine düşünmeye değer şeylerdir. Şaşıracaksınız ama yazılan bütün yorumları, işte linçlerde falan bile, bütün alıntıları falan okurum ben. Yani cevap vermem çok belki işte şey anlamında ciddiye almam, hani gereğini yerine getirmek anlamında ciddiye almam ama bunların hepsi indikatördür. Niye böyle düşünüyor insanlar? Bu zihin mekanizmasının arkasında ne var? Şimdi bu yaşlılık işinde de şunu fark ettim. Mesela diyor ki çok eski kelimeler kullanıyor diyor bir tanesi. Sevgili dostlar, eski kelimeler kullanmıyorum. Yani hani şöyle konuşmuyorum. Rindanı harabati ve mestanı elessiz, mahşerde dahi camı meyi aşk ile mestiz. Bu dille konuşmuyorum. Keşke öyle olsun isterdim. Yahya Kemal diliyle konuşmak isterdim. Ama Yahya Kemal dili kadar nezih ve incelikli de değil konuştuğum dil. Ancak eski kelimeler, yani tırnak içinde eski kelimeler. Bence bunlar eskisi yenisi yok. Yani hani bütün segmentler tarafından kullanımdan düşmüş kelimeler eski kelimeler olabilir. Az önce işte rindana, arabati ve mestana elestiz dedim ya. O tarz evet artık eski ama mesela mama fih bence eski değil. Yahut eski değil. Anlatabildim mi? Buna tepki gelmesi bana tuhaf geliyor mesela. Yani hani bu yaşlılıkla falan özdeşleştirilmesi. Sebebi şu. Şimdi böyle dil devrimi videosu falan da çekmiştik. Başka başka yerlerde de anlattım. Dil üzerine fikirlerimi çok derinlemesine anlatmayacağım ama dile çok kelime lazımdır. Dil hem kendi özünden kelime türetebilmelidir hem yabancı sözcükler almalıdır. Çünkü düşündüğünüzün aksine dil inanılmaz karmaşık, hatta neredeyse kaotik bir olgudur. Yani ifade etmemiz gereken meseleler öyle olduğu için dil de öyle. Sonuçta dil bizim gözlemlediğimizi, düşündüğümüzü, hissettiğimizi ifade aracımız ve o gözlemler, düşünceler, hisler, fikirler o kadar basit değil arkadaşlar. Bu yüzden zaman zaman terim anlam kazandırabilmek için, zaman zaman yan anlam kazandırabilmek için, zaman zaman nüansları ayrı kelimelere yükleyebilmek için ve çok önemli, Tekrardan kaçınabilmek için, metnin daha akıcı olabilmesini sağlayabilmek için çok kelime iyidir. Üstelik bu çok kelimeli bir konuşulan dil, buna aktif dil denir. Yani bir potansiyel dil vardır, o dilin bütün söz varlığı. Bir de insanların onu konuştuğu kısmı vardır, o da aktif dil. Ne kadar genişse zihniniz o kadar keskin kalır, kafanız o kadar çok çalışır. Dil düşünceyi, düşünce de dili etkiler arkadaşlar. Şimdi ben şunu düşünüyorum. Üniversite mezunu bir insan, mesela geçenlerde anlatmıştım, tekrar edeyim. Bir mühendis kardeşimiz, yani akıllı da bir arkadaştı. Hani yaşça benden 10 yaş belki daha fazla gençti. Mühendislik öğrencisiydi. Şimdi artık mezun olmuştur. Bir yerde yafta ifadesini kullandım diye bana yaftayı sormuştu. Abi yafta ne demek diye. Bana korkunç gelmişti bu. Şimdi bu yaşlılık falan değil arkadaşlar. Bu kalite, ya bu şöyle, ben çok kaliteliyim anlamında değil. Tekrar ediyorum. Benim kullandığım dilden, özellikle konuşma dilimden ben memnun değilim. Arzu ettiğim kadar incelikli, arzu ettiğim kadar sofistike konuşamıyorum. Ancak böyle olmaya çalışıyorum. Çünkü o kaliteyi belirleyen, kaliteyi tespit eden isimleri okudum hiç değilse. Mesela yani ben böyle ruhumun hayvanı olarak kuzgunu görürüm. Sebebi hani kuzgun leş yer ya. Ben de bir nevi leş yiyorum. Çünkü beğendiğim eserler, beğendiğim sanat eserleri, edebi eserler falan hep ölüler tarafından üretilmiş. Onları en azından okuduğum için o kaliteye yakınsamaya çalışıyorum. Bu ihtiyaç sizin içinizde uyanmıyorsa sizinle ilgili bir problem vardır. Bu yaptığım yaşlılıkla alakalı değil yani, ya da yaşlı davranmaya çalışmak değil. Üniversite bitirmiş bir insanın benim anladığım haliyle en azından herhalde bir 1000 tane kitap okuması gerekir değil mi? 1000 kitap okumuş bir insan yafta sözcüğünü, mamafih sözcüğünü, ne bileyim bilakis sözcüğünü falan hiç mi görmemiştir? Görünce hiç mi aklında kalmamıştır? Yani ne bileyim hani çok böyle aşırı detay değil ya. Hani vardı bir ara hatırlayın, Meral Akşener birisini ona laf edince belam demişti. Çok eski bir sözcük yani, kullanımdan da düşmüş. O kadar detay bir şey değil. Belam sözcüğü gibi. Mesela bir yerde mutat dediğim için eleştiriye uğramıştım. Ya mutat sözcüğünü duymuş olmanız lazım. Bunu duymadıysanız sorun sizdedir arkadaşlar. Buradan bir yerlere geleceğim de tek tek gidelim. Sonra mesela işte kıyafetlerimle ilgili böyle yaşlı gibi giyiniyor. Bugün mesela <laughs> böyle giyindim şeyden, genç gibi görünmek için değil, iğne vurduracağım, gömlekle falan soyunmak zor oluyor onun için. Mesela şöyle bir tavrım vardır benim. Üzerine kendim bir şey yazdırmadıysam üzeri yazılı bir şey giymem. Marka görünen bir şey giymem. Çünkü mesela bu egolu falan da diyorlar işte kendini beğenmiş falan. O konumuz olmadığı için ona girmeyeyim de. Ben kendimi seviyorum ve kendimi saygın hissetmek istiyorum. Bu çok doğaldır bu arada. Zannediyorum bana kibirli falan diyenler de kendi egoları incindiği için öyle diyorlar. Yani aslında kendileri de ciddi bir ego sahibi o arkadaşlar. Her neyse, bir markanın reklamını bedava yapmayı anlamsız görürüm çünkü. Yani ben ona para veriyorum, para kazandırıyorum değil mi? İşte ne bileyim ceketini, Ayakkabısını, kemerini alıyorum. Üzerinde de onun logosunu taşıyorum. Onun reklamını yapıyorum. Niye? Hani böyle kenarına köşesine işte bunu ben yaptım diye bir şey yazmasından rahatsız değilim. Ama böyle görünür bir şekilde taşımaktan rahatsız olurum. Böyle ufak tefek çok görünmeyen şeylere itiraz edemiyorum artık. Çünkü kaçamıyorsun ondan ama. Tuhaf renkler de giymeyi sevmiyorum. Bu beğeniyle ilgili bir şey. Ve rahatsız kıyafetler giymeyi sevmiyorum. Bu arada gerçekten bunu samimiyetle söylüyorum. Takım elbise çok rahattır. Takım elbise değilse bile yani mesela ceket, pantolon, gömlek gibi kombinler. Çünkü sıcaklayınca ceketi çıkarırsın değil mi? Biraz şeyse giyersin. Sigara koymak için çok fazla yeri vardır. Ceplerin boldur falan filan. Bunlar bana çok rahat geliyor. Ve hani ne bileyim orası burası yırtık, orası burası şöyle böyle giymediğim için diyelim ki genç olmuyorum. Sonra ne vardı? İşte hareketleri yaşlı yani. Kanka ne haber ya falan diye konuşmak mıdır gençlik? Yahut gençlik bir de değer midir? Yani bir kıymet midir genç olmak? Bir de şu var hep, onu gözlemliyorum işte oraya getirecektim. İşte adam 50 yaşında ya ben gencim, ben genç olacağım falan. Değil, insanın yaşını yaşaması gerekir. Yani şunun gibi mesela ben hani çok yaşlı değilim ama 35 yaşına geldim işte. Ne demek? Mesela 20'li yaşların başında üniversitedeki arkadaşlarımı çok sabahladığım oldu benim. Sağda solda, sokakta yani hani gidip otelde de yatmıyorduk. Ama bugün öyle yaşamak bana pek de makul gelmez. Gelmemesi de lazım. Yani genç olduğumu ispatlayacağım diye sokakta mı yatayım? Değil mi? O zamanken güzeldir. Ya da işte mesela çocukken, çok daha küçük çocukken diyelim ki böyle kurgusal oyunlar oynarsın. Belli bir yaşa gelmiş, 20 yaşına gelmiş birisi mesela hala kurgusal oyun oynuyorsa orada sorun vardır. Kurgusal oyundan kastım şu, mış gibi yaparak, evcilik oyunu gibi, doktorculuk oyunu gibi. Ama mesela onların da nesi var? Role playing game'leri var. Başka türlü. Orada çocuğunki gibi değil. Çocuğunki daha doğal gelişirken role playing oyunlarında böyle bir daha aktif bilinçle, üst bilinçle verilen bir karar ve bir kabul var. Yani daha çok farkında onun. Ve farkında olduğu için bu arada daha iyi rol yapabilir. Çocuktan daha iyi yapar o. Her neyse. Yani her yaşın kendine göre bir şeyleri var. Bunlar zatında kötü şeyler değil. Bu gençlik tutkusu da bana tuhaf geliyor. Yani bir yandan hepimiz, ben dahil, işte siyaseti, ülkeleri, ticareti falan hep çok yaşların yönetmesinden rahatsızız. Buna kızıyoruz. Diğer taraftan da anlamsız bir şeyi, bir yani yaşa dair bir skaler büyüklüğü kıymet haline getiriyoruz. Halbuki hepimiz yaşlanacağız ve öleceğiz. Yani çok doğal. Zaman hep ileri akıyor. 10 sene sonraki kendimize hakaret ediyoruz bir nevi böyle yaşlılık, gençlik işlerini yaparken. Bu tuhaf gençlik algısı, hani bir şey de vardır böyle literatürde, işte çocukluk icat edilmiş bir şeydir falan deniyor. Birebir katılmıyorum çünkü başka örnekleri var. Ama yani hani çocukluk icat edilmiştir, yeni modern bir kavramdır. Çok doğru gelmiyor bana, o anlamda söyledim. Fakat inanılmaz böyle o genç kalmak, genç gibi davranmak, genç gibi yaşamak kabul görüyor ve o gencin tanımını da işte salak, kalitesiz, pespaye, işte ne bileyim düzgün konuşamayan falan olarak kuruyoruz. Yani vardır, sizin de çevrenizde vardır işte böyle Teyzeler ya da amcalar hani genç gibi davranmaya çalışıyorlar. Çok sakin duruyor. Çünkü o genç diye tanımladığı da az önce ifade ettiğim gibi bir mesela enerjiklik falan da değil yani. Olmamışlık, çiğliği gençlik olarak tanımlıyor ve öyle çiğ davranınca genç algılanacağını ve genç hissedeceğini düşünüyor. Değil. Bu arada bir taraftan da arkadaşlar mesela 20 yaşındaki bir insanın eline silah verip ülken için öl ve öldür diyoruz. Yani bu sorumluluğu verebilecek yaşa gelmiş demektir bu. Biyolojik olarak gelir de bu arada. Bir sorun şu, biz mesela gençleri işte böyle davrandığımız ve gençliği böyle kodladığımız için 30'lu yaşlarına kadar neredeyse ailelerine bağımlı tutuyoruz. Bir taraftan maddi sebeplerden de öyle yani. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada o yeni bir hayat kurmanın maddi zorluk eşiği çok yükseldiği için biraz da mecbur hale geliyor. Şimdi 30 yaşına kadar bağımlı kılınan hem maddi olarak hem manevi olarak hem sosyal olarak ve öyle muamele edilen bir insandan da diyelim ki 40 yaşında çok iyi bir işte bekleyemeyiz artık. Yani 18 yaşı reşit kabul ediyorsak 18 yaşındaki insanı gerçekten tam insan olarak görebilmemiz lazım. Bunun böyle yani işte 200 kelimelik bir dille konuşup hele ki üniversite okutuyorsak buna. Yani üniversite okutmuyorsak veya öyle bir arayışı yoksa buna da saygım var. Zaten öyle olması da gerekir. Yani herkes üniversite okumasın ama üniversite okutuyorsak iyi konuşabilmesini bekleriz. İyi yazabilmesini bekleriz. Mesela TamgaTürk'e insanları işe alırken hep söylediğim bir şey vardır. Arkadaş, Türkçe hatasına müsamahamız olmaz. Çünkü onu ilkokul öğretmenin çözmeliydi. Yani Türkçe nasıl yazılır? Zaten biliyorsun bu senin ana dilin. Ama nasıl yazılır, nasıl kullanılır kurallarını İlkokul öğretmenin halletmeliydi ve sen her dönemde yani ilkokulda, ortaokulda, lisede, üniversitede bunu bildiğine dair diploma da aldın. Hep onay aldın. Bu onayları aldıysan biz buradan başlamayalım bir zahmet. Sıfırdan başlamayalım. Ya da işte geçtiğimiz aylarda metin yazarlığı kursu verdik. Orada da söyledim arkadaşlara. Yani ben şeyi göstermeyeceğim. İmla hataları, imla kuralları falan filan. Bunu zaten siz Türkiye'deki ilköğretim sisteminden geçtiğiniz zaman çözmüş olmalıydınız. Hülasası, bak hülasası. Hülasa deyince yaşlı oluyorsun. Bunlar yaşlılık değil arkadaşlar. İnsan hayatı biraz böyle yaşamalı. Hani benim yaşadığım, benim tercih ettiğim hayat en süperidir anlamında söylemiyorum ama bu asıl doğal olan bu. Doğal olmayan biraz sizin gençliğe yüklediğiniz anlamlar bence. Yani başı kıçı belli cümle kuramayan adama genç diyorsunuz. Yani gençliği böyle tarif ediyorsunuz ve öyle olmayı bir değer kabul ediyorsunuz. Değil ki. Genci de bu arada olgunlaşmaktan alıkoyuyorsunuz. Yani çok uzun süren bir ergenlik dönemi gibi 30'lu yaşların ortasına kadar ergen kalıyor insanlar. Çünkü ergen ne demek? Tam olmamış yani. Tam erginleşme sürecindeki birey. Bu uzatılmış ergenlikten iyi bir şey çıkmaz. Dolayısıyla hani mesela evet çocukken mesela ben şeyi hatırlıyorum. Bu basınca yanan ayakkabılar vardı. Ona özenmiştim çünkü tuhaf, ilginç bir şeydi ve çocuk fonksiyonel tarafı bir kenara bırakarak sadece bu özellikten dolayı bir şeye ilgi duyabilir. Ama yani 18 yaşındaki birisi bunu artık ilgisini yitirir. Çünkü onun dünyası başka. Mesela estetik ve fonksiyonelite öne çıkar. Yani bir taraftan estetik arar, diğer taraftan fonksiyonelite de arar. Basınca ışığı yanan ayakkabıda ikisi de yoktur. O yüzden ona ilgisini yitirir. Yitirmesi de iyidir. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Neyse bugünlük böyle olsun. Yani hani biraz bu konularda böyle Sohbet etmiş olalım. Arada bir sanki böyle üstüme vazifeymiş de çok ihtiyarmışım, hayatı görmüş geçirmişim gibi sizlere nasihat veriyorum hissine kapılıyorum ama bunlar nasihat değil. Bunlar benim fikirlerim ve aslında bir fikir teatisi yapıyoruz. Ben size kendi fikirlerimi aktarmış oluyorum. Siz de kendi süzgecinizden geçirerek uyguluyorsunuz ya da uygulamıyorsunuz. Bazen de mesela bir reaksiyon veriyorsunuz, olumlu ya da olumsuz. Doğru söyledin ya da yanlış söyledin diye. Böyle bir tepeden inmece bakışta ya da siz ne bilirsiniz şöyle falan dediğinde nasihat olur o. Benim yaptığım nasihat değil, bir sesli düşünmek belki o içimdeki beyin fırtınası yaparkenki fikirleri aynı zamanda sesli bir şekilde ifade edip sizlerle paylaşmak. Sizlerle paylaştığımda bu arada daha etkili sonuçlara ulaşıyorum bazen. Aklıma gelmeyenleri görüyorum sizlerin geri dönüşleri sayesinde ve daha iyi bir sonuca ulaşıyorum kendi zihnimde. Bu ihtiyarlık mıdır arkadaşlar? Geçen Neyzen Tevfik videosu yapmıştık. Onun bir duası vardır. İhtiyarlık ile gençlik diyerek şu hayatı ikiye böldürme diyor. Devamı bu videonun ciddiyetine yakışmayacak ama arayın bulun derim, okuyun derim. Yarın yine görüşeceğiz ümit ederim. Ölmezsek sevgili dostlar. O güne dek kendinize iyi bakın.